Daha doğrusu subaylara, asker değil. Yine aynısını söylüyorum. Bunlar asker değil.
Efendim.
Subaylara yaklaştım.
Aleykümselam.
Ondan sonra ateş etmeyin. Biz Türk milletiyiz. Müslümanız. Hepimiz Müslümanız. Ateş etmeyin diye bu şekilde söyledim. Ondan sonra beni yaylım ateşine aldılar.
Abi benim internetime bakar mısın abi lütfen?
Yaylım ateşinden önce yalnız şöyle bir şey oldu. Bir tane subay askerin elinden G üçü aldı.
Benim iki tane cenazem var şu anda.
Bana ateş etmeye başladı.
Ee, bakmazsan görmezsin yani.
Ondan sonra zaten ateş etmeye başlayınca yaylım ateşi oldu. Ee, yaklaşık işte bir bir beş on dakika kadar bir ateş altında kaldım.
Neyse tamam abi. Hadi sağ ol, Allah razı olsun.
Ben hiç eğilmedim de. Ondan sonra e, ellerimi havaya kaldırmıştım. Büyük bir ihtimalle ya kafama ateş edecekti. Yani belimden yukarıya ateş vurmaya çalıştılar. Sağ dirseğime gelince ben yere düştüm. Bu sefer arkadaşlarım beni almaya geldiler. Arkadaşlarım beni almaya gelince yaylım ateşine tuttular onları da. Benim koluma tampon yapan bir tane kardeşimiz vardı. Kemerini çıkardı. Tamponu yaptıktan sonra kafasından vuruldu, yere düştü o kardeşimiz. Sonra almaya çalıştılar ama alamadılar beni. Bir miktar getirdiler şeye, turnikelere kadar. Turnikelerde kolum rahatsızlanınca iyice biraz sancı çekmeye başlayınca bıraktılar beni. Bir palet getirdiler. Paletin üstünde aldılar götürdüler. Ama bu arada yaylım ateşi tutuyorlardı bizi. Ne elimizde silah var. Ne elimizde silah var. Hiçbir şey yok. Ben hatta ben hatta şunu yaptım.
Hastanedeki doktor ne dedi?
Gömleğimi açtım. Yarıya kadar açtım. Yani biz bombaydı bilmem neydi falan. Biz insanız dedik ya. Niye ateş ediyorsunuz? Niye böyle yapıyorsunuz gibilerinden. Bunları söyleyince zaten yaylım ateşi. Burada da bir doktor ee, bölümleri gezip insanlara, kardeşlerimize pansuman yapan iki tane doktorlardan bir tanesi kalktı, dedi ki sizi sokağa döken gelsin burada sizi tedavi etsin. Kardeşim biz bizi sokağa döken kişi için çıkmadık ki. Biz Allah için çıktık. Biz namusumuz için çıktık. Biz vatanımız için çıktık, bayrağımız için çıktık, ezanımız için çıktık, çıktık, Kur'an'ımız için çıktık deyince onlar da Müslüman. Demeye baş, ne diyorsun sen ya? Fethullah Gülen dedi. Aynen böyle Fethullah Gülen. İyi, iyi, iyi dinleyin. Fethullah Gülen deyince sen dedim FETÖ'cü musun kardeşim? O arada karıştı şey zaten. Hastanenin oda içerisi karıştı. Birkaç tanesi daha geldi. Benim bir arkadaşıma saldırdı. Oradan zaten